Biriktirdiğin günahlar ölümünden sonra da insanlara kötülük verebilir. İnsanlara zarar verebilir. Bu olduğu zaman sen kabrinde yatıyorken günah koleksiyoncusu olarak günahların birikmeye devam ediyor. Mesela iddiayı ilk bulan adam, piyango biletini ilk icat eden adam, içkiyi ilk bulan adam. Bak bunlar öyle bir günah işlemişler ki koleksiyoncu olmuşlar. Kabirlerinde şu anda yatıyor bu adamlar. Ama devamlı olarak günah haneleri sol taraf devamlı dolmaya devam ediyor. Birikmeye devam ediyor. Bu olayı bir hikayeyle yakınlaştıracağım inşallah, çok iyi anlayacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. Bir ağa vardı. Bir köyde zalim bir ağa vardı. Köy ahalisi bundan illallah demişti artık. Devamlı insanlara zulmediyor. Borç verdiği zaman faiz alıyor. Sözünü dinlemeyen işçilerine vuruyor. Kötü bir adam. Fakat herkes gibi o da ölümün son anına yaklaşıyor. Ölüm döşeğine yatıyor, gözler tepede, etrafında köylüden bazıları geliyor ziyaretine, bir helallik alalım diye, biraz konuşalım, son halini bir görelim diye. Ağa etrafındaki insanları bir görüyor, anlıyor ki bunlar keyifli. Ölmesine gitmesine keyifli. Kardeşler, öyle bir yaşayın ki öleceğiniz zaman insanlar üzülsün. Öleceğiniz zaman insanlar çok değerli bir adamı kaybediyoruz, bundan dolayı çok üzgünüz desinler. Öleceğiniz zaman insanlar keyiflenmesin, ya bir beladan daha kurtulduk demesinler. Muhammed Aleyhisselam hadis-i şerifte buyurdu ki, her kim ki o adam hakkında uykuya daldığında çok şükür uyudu deniyorsa o adam felakettedir. Çok şükür uyudu. Birileri senin hakkında diyor ki çok şükür uyudu. Neden? Çünkü devamlı sorun çıkartıyorsun. Devamlı problem çıkartıyorsun. Sen sorunlu bir adamsın. Sen zalim bir adamsın. Uykuya daldığın zaman etrafındaki insanlar oh be diyor. Oh be. Böyle bir adam olmamalısın. Bu zalim ağa da böyle bir adam. Ölüm döşeğindeyken etrafındaki köylü geliyor, son anlarını bir görelim, biraz keyif alalım diyor. Ağa da bunu anlayınca diyor ki bakın kardeşler, etrafımda gelmişsiniz helallik almaya, bana bakıyorsunuz ediyorsunuz da sizden bir ricam vardır. Gelin helalleşelim. Benim sizlere yaptığım zulmü şimdi siz bana yapmaya kalksanız ilk bana vuran kim olursa onun elinde kalırım. Hemen ölürüm zaten. İyisi mi siz benim şu sözümü iyi dinleyin. Ben öldükten hemen sonra benim cesedimi alın, çınar ağacına asın. Bende hakkı olan kime vurduysam o köylüler eline bir sopa alsın. Gelsin benim sırtıma, bacaklarıma, kafama vursun ve hakkını bana helal etsin. Kısas yapalım. Ama bunu yaşıyorken yapmayalım. Ben öldükten sonra yapın diyor. Köylüler ıkmık etse de, kabul etmese de ağa kabul ettiriyor. 3 gün sonra zalim ağa ölüyor. Köylüler alıyor ağayı ağaca bağlıyorlar. O geliyor vuruyor, yüzüne tükürüyor, kalayı basıyor. Bu geliyor sırtına vuruyor, yüzüne tükürüyor.
Oradan geçen bir jandarma, başka bir mahalle giden jandarma olayı görüyor. Ve köylüye şöyle diyor, siz ne zalim insanlarsınız ya, adam ölmüş gitmiş, ne yapıyorsunuz siz burada? Niye bu adama vuruyorsunuz diyor. Jandarma ve askerler de bu adamları dövmeye başlıyor. Ağa öldükten sonra bile köylüye zulmetmeye devam ediyor. Öldükten sonra bile. Araya bazı insanlar geliyor, ya böyle böyle oldu biz de şahidiz falan. 40-50 tane şahit olunca jandarma dövmeyi kesiyor artık. Bakın, yaptığınız günaha dikkat edin. Günahın peşinden sizi izleyen birileri, sizi takip eden birileri, sizden o günahı öğrenen birileri bu işi yaptıkça siz öğretmen olarak hesaphanenize yazmaya devam ediyorsunuz. Böyle olduğu zaman ne oluyor? Kesbediyorsun, kesbediyorsun, o günahlar seni kavuruyor, seni kapsıyor. Seni kapsıyor, artık kalbin kirleniyor, gözlerin kirleniyor, dilin kirleniyor. Küfür etmeden 15 dakikanı geçiremiyorsun. Cümle kuruyorsun. 5 cümlenin bir tanesinde muhakkak küfür etme ihtiyacı hissediyorsun. Müslüman bir adam nasıl küfür eder ya? Nasıl olur böyle bir şey? Ama kalbin kirlenmiş ve ettiğin küfür işin daha kötü boyutu. Ettiğin küfür senin kalbini tırmalamıyor. İşte Allahü Teala bu adamlar hakkında ne diyor? فَاُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ. Onlar var ya, ateş ashabındandır. Ateş ehlindendir. Hum fîhâ hâlidûn. Ve onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. Ebedi olarak. Kaldırabilir misin böyle bir ateşi? Kaldıramazsın. Mümkün değil. Ya hocam dünyaya bir kere geleceğiz ya. 3-5 gün yapabileceğimiz bütün haramları yapalım. Dünyaya ikinci defa gelmeyeceğiz. Dünyaya bir kere geliyorsun ama kıyamete de bir kere gideceksin. Mahşere de bir kere gideceksin. Cehenneme de bir kere gideceksin. O zaman madem bir kere geliyorsun, hazırlığını buna göre yap Müslüman kardeşim.